Gazı kesince aynı yerde duruyor mu?
Duruyor.
Yalnız bunun gene bir hassasiyet ayarı olacak bence ya.
Ha?
Çok sallanıyor.
Gain var. Gain ayarı vardır.
Aman fazla uzaklaşma, fazla uzaklaşma.
Yok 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 yok, rahat ol.
Sen gene de boş ver. Buralar tehlikeli.
Hey yavrum hey, D J dört yüz ellinin de <laughs> çözdük ya.
Götürme, götürme.
Yok yok, götürmüyor ha.
Sen mi yapıyorsun?
Ha ben yapıyorum. Abi ip gibi model ya, bakma sen. Helikopterden daha basit ya. Bir de normal modda uçuralım mı?
Yok, uçurma.
Ha?
Voltajına bakayım, on bir nokta beş.
Ha? İniş yapıyorum ben.
İniş yap.